Kiralarını ödemekte zorlanıyorlar. SSK ve Bağkur primlerini ödeyemeyenlerin sağlık güvenceleri dahi yok. Esnaf bir de ağır vergi yüküyle karşı karşıya.
Malzemeyi alırken pahalıya alıyoruz. Her gittiğimizde fiyat değişiyor.
Zam söylemeye utanıyoruz diyorsun yani, öyle mi?
Ha, başkası müşteri geldiği zaman biz şu mesela şu maliyeti, ertesi hafta bu maliyeti bu kadar çıktı demeye utanıyoruz yani. Gerçekten yüzümüz olmuyor. Hani ayıp geliyor bize artık.
Evet.
Pandemiden bu yana esnafın iş hacminde %30'luk bir daralma meydana geldi. Birçok işletme küçülmeye gitti. Bir bölümü kepenk indirdi. Şimdi de vergi usulsüzlük cezası adı altında kesilen cezalarla boğuşuyorlar. Esnafın vergi yüküne dair iktidara çağrı CHP Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin'den geldi.
Adana'da ziyaret ettiğimiz esnafların pek çoğu ne yazık ki vergi memurları tarafından yüklü cezalar kesildiğine dair şikayetlerle karşımıza geldiler. Evet, buradan Sayın Nebati'ye soruyoruz. Esnaf zaten zor günler yaşıyor. Elektriğini, kirasını ödeyemiyor, su parasını ödeyemez durumdayken, esnaf kefaletten aldığı kredileri ödeyemezken, SSK, Bağkur primlerini ödeyemez durumdayken siz neyin peşindesiniz?
Şevkin Adana'da esnafa kesilen fahiş cezaları gündeme getirdi. Uygulama sadece Adana'da mı yoksa Türkiye genelinde mi geçerli diye sordu.
Vatandaşın sırtından elinizi çekin. Esnafın sırtından elinizi çekin. Deniz bitti de şimdi esnaf mı kaldı? Bakın 250 TL'den başlayıp 450 TL'ye çıkan ve burada da 2000 TL'yi bulan binlerce vergi usulsüzlük cezası adı altında cezalar kesilmiş durumda şu anda esnafa. Bu sadece Adana'da yapılan bir uygulama mı yoksa Türkiye'nin tamamında mı yapılıyor?
Esnafı zorlayan bir diğer gider kalemi SSK ve Bağkur primleri. Birçok esnaf primlerini yatıramadığı için sosyal güvencesini kaybetti. Fahiş fiyatlardan dolayı hastanelerde tedavi göremiyor, muayene edilemiyorlar.
Çok büyük mağduriyetler yaşanıyor. Bu mağduriyetlerin içerisinde özellikle yatıramadığı gibi de sosyal güvencelerinden destek de alamıyorlar. Hastanede tedavi olamıyorlar primlerini yatıramadıkları için. Bu Bağkur primleri esnafımızın belini büktü.